Merhaba, hoş geldiniz. Bu video ilk videonun devamı niteliğinde aslında birazcık. Biraz daha genel kültür bilgileriyle devam edeceğiz Nepal ile ilgili. İlk videoda sizleri sıkmamak adına videoyu ikiye bölmeye karar verdim açıkçası. En son videoda Himalayalardan bahsetmiştik. E, Himalayalardan bahsetmişken trekkingden bahsetmemek olmaz tabii ki. Nepal'de iki günden iki haftaya kadar en amatörden en profesyonele kadar trekking rotaları mevcut. Kimi trekking rotalarına seyahat acentalarından aldığımız rehberler aracılığıyla ulaşabiliriz. Kimilerine de kendimiz bireysel olarak tırmanabiliriz. Daha önce söylediğim gibi trekking konusunda ben çok tecrübeli değilim. Tabii tapınaklara çıkmak için yürüdüklerim, işte motosikletle yürüyüp zirvelere çıkmaya çalışmalarım fotoğraf amaçlı ya da gün içerisinde fotoğraf için yürüyüşlerim haricinde ben çok fazla trekking yapmıyorum. Trekking için iki tane önemli rota var. Bunlardan bir tanesi Lukla tarafından Everest'e çıkmak için kullanılan, diğeri de Pokhara tarafından Annapurna'ya çıkmak için kullanılan rota ve ikisi de ülkenin iki ucunda yer alıyor. Bunları söylediğim gibi rehberlerle denemek daha mantıklı olacaktır. <laughs> Kendi başınıza <laughs> özellikle zaten Everest'e çıkamazsınız <laughs> muhtemelen tek başınıza ama yani gruplar halinde trekking yapılabilir. Nepal'i bölgesel olarak ele alırsak, yani hangi bölgede ne yapabiliriz, ne çekebiliriz, nelerle uğraşabiliriz gibi. Bunlardan en önemlisi tabii ki Katmandu Vadisi. Katmandu Vadisi dediğimiz yer Patan, Bhaktapur ve Katmandu'dan oluşuyor ve üç ayrı krallığın başkentleri bunlar. Bunların birbirlerine mesafeleri bir saat, bir buçuk saat civarında, yani <laughs> bir gün içerisinde belki hepsini halledebilirsiniz ama benim tavsiyem her Durbar meydanına, yani her krallık meydanına birer gün ayırmanızı ben tavsiye edebilirim. Peki buralarda ne çekebiliriz? Durbar meydanlarında genellikle insan ağırlıklı fotoğraflar, mimari fotoğraflar çekebiliriz. Oralarda çok fazla manzarayla karşılaşmayacağız. Yani manzara fotoğrafı arayanlar diğer bölgelere hareket edebilirler. Ama bence Nepal'e geldiğiniz zaman mutlaka krallık meydanlarını görmenizi tavsiye ederim. Yani <laughs> onları görmeden sakın ayrılmayın Nepal'den. Bunun dışında söylediğim gibi Lukla ve Pokhara tarafından trekking rotaları ve tabii manzara fotoğrafçıları için manzara çekebilecekleri yerler mevcut. Çitvan bölgesi var. Çitvan bölgesi daha vahşi yaşamın olduğu, nehirlerin olduğu bir bölge. Burada vahşi yaşam fotoğrafçıları, işte kuş çekmek isteyen fotoğrafçılar buralarda zaman geçirebilirler. Lumbini bölgesinde din ve kültür turizmi mevcut. Buralarda din ve kültür turizmi yapabilirsiniz. Mimari fotoğraflar çekebilirsiniz. Aynı zamanda daha Budist ağırlıklı bölge olduğu için burası, eğer Budist e, rahip ve keşiş fotoğrafları çekmek isterseniz bu bölgelere hareket edebilirsiniz. Nagarkot, Sarangkot bölgesi var. Bu bölgelerde de yine trekking rotaları mevcut. Bunun dışında teraslar var. Yani hani fotoğraflarda görürsünüz pirinç terasları mevcut bu bölgede. Özellikle muson döneminde giderseniz böyle suyla dolu halde pirinç teraslarını bu bölgelerde çekebilirsiniz. Trekking yapabilirsiniz. Bu bölgelerde insan fotoğrafı çekebilirsiniz. Çok güzel portreler yakalayabilirsiniz.
Kirtipur, Changu Narayan, Panauti, Dakshinkali, Parping bölgelerinde yine trekking, doğa yürüyüşleri ve insan fotoğrafları çekebilirsiniz. Manzara fotoğrafları çekebilirsiniz. Bandipur bölgesi var. Bandipur bölgesinde yine çeşitli manzara fotoğrafları ve güzel insan fotoğrafları yakalayabilirsiniz. Daha böyle lokal olduğu için o bölgeler daha el değmemiş, turistin daha az olduğu bölgeler. Buralarda güzel fotoğraflar yakalayabilirsiniz. Tavsiye ederim gitmenizi. Çok da zor olmayacaktır buralara ulaşımınız. Yani Katmandu Vadisi'nden yaklaşık bir buçuk iki saatlik mesafelerde bu söylediğim bölgeler. Lukla, Pokhara ve tabii Lumbini hariç bu, bu konuda. Nepal'e geldiğimizde ne yiyebiliriz? Sakın şöyle düşünmeyin. İşte ben Türkiye'den geldim, benim damak tadıma uygun değil falan filan gibi. Ben illa kebap yiyeceğim demeyin. Çok güzel yemekleri var. Bizim damak tadımıza uygun yemekleri de var. Nepal mutfağı Çin, Tibet ve Hindistan mutfağından çok etkilenmiş bir mutfak. Ve bu mutfaklar da yani biner yıllık mazisi olan mutfaklar. Gerçekten güzel yemekleri var. Bizim damak tadımıza en uygun yemekleri tabii ki momo. Bizim mantıya benzer bir yemek, bir hamur işi. İçerisinde çeşitli sebzeler veya etler var. <laughs> Söylediğim gibi etleri dikkatli tüketmekte fayda var. Ben genelde sebze ağırlıklı, mantarlı ve sebzeli olanları tercih ediyorum. Hatta o bölgelerde birçok ülkede görebiliyoruz. Moldova ve Gürcistan taraflarında da görebiliyoruz momoyu veya benzerlerini diyelim. Haşlanmış ve kızarmış olarak servis ediliyor. Ben haşlanmışlarını çok <laughs> seviyorum. Yanında bir sosla geliyor. Bu sosa batırarak yiyebiliyoruz momoyu. Bunun dışında panipuri'yi görebiliriz. Hindistan mutfağının bir yemeği bu da. Bir hamurun arasına patates, soğan gibi sebzeler koyularak yenilen bir yemek. <laughs> Onu da denemenizi tavsiye ederim. Nepallilerin günlük olarak tükettiği dalbat takari var. <laughs> O çok güzel bir yemektir bu da. Dal aslında çorba. Bat da pirinç demek. Yani ortada bir pirinç ve çorbadan oluşan, etrafında çeşitli yiyeceklerin, bezelye falan gibi yiyeceklerin olduğu bir tepsi geliyor masanıza. Bunu tüketebilirsiniz. Günlük olarak yiyor bunu Nepalliler. Takali kana set dediğimiz yine dalbat takariye benzer bir yemek var. Aslında zaten takali kana gene içerisinde pirinç, yani dal batı barındırıyor. Onun dışında bir set olarak servis ediliyor size. Takali kana biraz daha acı olabilir. <laughs> Eğer acı sevmiyorsanız bence diğerini tercih edebilirsiniz. Ha ben Nepal mutfağından hiçbir şey tatmak istemiyorum bu coğrafyadan diyorsanız tabii ki alternatifleri, pizzalar, hamburgerleri, sandviçleri her yerde bulabilirsiniz. <laughs> O öyle bir çekinceniz olmaz ama ben gerçekten de Nepal mutfağını denemenizi, test etmenizi öneriyorum. Drone getirmeyi düşünen arkadaşlar için drone kurallarından biraz bahsedeyim. iki kilonun altındaki dronları herhangi bir izne gerek olmadan Nepal'e getirebiliyoruz ve uçurabiliyoruz. Tabii uluslararası drone kurallarına uymak kaydıyla. Nedir bu kurallar? Kalabalıkların üzerinde uçurmama, belirli mesafelerden fazla uçurmama gibi. Durbar meydanları, Everest ve Annapurna tırmanış rotalarının üzerinde uçurmak için özel izinler gerekiyor. Bunun dışında özel alanlarda yüz yirmi metreyi geçmemek kaydıyla dronlarınızı rahatlıkla uçurabilirsiniz Nepal'de. Nepal'e geldiğimizde kendimize, eşe, dosta, arkadaşa ne alabiliriz? En önemlisi tabii ki outdoor malzemeleri. Outdoor malzemelerin cenneti Nepal. Genellikle Thamel bölgesinde alışveriş yapacaksınızdır muhtemelen Katmandu'da. Thamel bölgesinde birçok outdoor malzeme satan yer var. Bunların birçoğu size orijinal olduğunu söyleyecektir <laughs> malzemelerin ama birçoğu maalesef orijinal değil. Malzemeler Çin'den geliyor aslında. Hani malzeme kaliteleriyle ilgili ben çok sıkıntı yaşamadım aldığım ürünlerde. Genellikle işçilikle ilgili. İşçilikleri Nepal'de yapıldığı için işçilikle ilgili böyle sıkıntılar oldu. İşte fermuarlar yırtıldı, işte dikişler attı falan filan gibi. Aldığınız malzemelerde fermuarına, dikişine dikkat ederek e, alabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Tabii ayakkabılarımızı ve tırmanış ekipmanlarımızı buradan almamanızı e, kesinlikle öneriyorum. E, Sağlığımızı ve güvenliğimizi riske atabilir bunlar. Bunları ülkemizden gelirken eğer böyle bir tırmanış veya trekking yapma hevesiniz varsa ülkemizden getirmekte çok büyük fayda var. Ee, Onun dışında diğerlerini dediğim gibi kontrol ederek gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bunlar dışında kaşmir ve paşmina dediğimiz atkılar, kazaklar görebilirsiniz. Bu dağ keçilerinin çenelerinden yapılan ürünler bunlar. Tabii birçok yerde bunlar size çenelerinden yapılıyor denilecek yine ama e, muhtemelen işte sırtından falan <laughs> filan yapılacaktır e, tüyleri. E, bunları alabilirsiniz. Güzel böyle atkılar, kazaklar alabilirsiniz. Orijinalleri biraz pahalı tabii ki. <laughs> Onlar biraz bütçemizi sarsabilir. Mistik eşyalar, meditasyon çanakları, tütsülükler alabilirsiniz. Ahşap işçiliği çok revaçta Nepal'de. Ahşap oyma, işçiliklerden yapılmış heykeller, figürler alabilirsiniz. Tuzu çok önemli. Hatta ülkemizde de Himalaya tuzu diye satılır. Tuz alabilirsiniz. <laughs> Mutfaklarımızda kullanmak için çeşit çeşit tuzlar var. İşte pembe tuz, e, siyah tuz gibi. Bunları alabilirsiniz. Satınalma ile ilgili önerilerim de bu kadar olacak. Yani gittiğinizde kendiniz artık nelerden hoşlanıyorsanız onları o gittiğinizde göreceksiniz zaten. Son olarak muson döneminden bahsedeyim. Çünkü Nepal için önemli bir dönem muson dönemi. Haziran ve Ağustos ayları arasında, hatta bunun on beş gün öncesini ve sonrasını da içine almak lazım. Muson dönemi. Açıkçası ben bu dönemde gitmeyi çok seviyorum. Çünkü hem hava kapalı olduğu için doğal bir parasol etkisi alıyorum. Daha uzun süre fotoğraf çekebiliyorum. Kadrajıma turist veya işte istemediğim nesnelerin girmesi daha nadir oluyor. Plansız gezmek daha rahat çünkü otellerde daha rahat yer bulabiliyoruz. Daha uygun fiyatlı yer bulabiliyoruz. Tabii daha rahat gezebiliyoruz derken bu dönemlerde seyahat planlaması yaparken bunu biraz esnek tutmakta fayda var. Çünkü yollar kapanabiliyor, seyahat süreleri uzayabiliyor. İlk videoda söylediğim gibi uçuşlar iptal olabiliyor bu dönemlerde. Ama bu dönem bence Nepal'in görülmesi gereken dönemlerinden bir tanesi. Kesin tecrübe etmekte fayda var. Yağmurun fotoğrafı etkisi de çok güzel oluyor bu dönemde. Yani herkesin çektiğinin dışında kadrajlar elde edebiliyorsunuz. Manzara çeken arkadaşlar ben bu dönemde hava kapalı manzara çekemem gibi düşünmesinler.
Ee, özellikle gece yağmur yağdıysa sabah rengarenk bir günle uyanıyorsunuz. Sabah erken kalkın eğer gece yağmur yağmışsa. Muson dönemin dezavantajlarından bir tanesi çok fazla yağmur aldığı için bu dönemde yanımıza alacağımız ekipmanımızın su geçirmez, yağmura daha dirençli olmasında fayda var. Her ne kadar fotoğraf makinesi üreticileri makinelerinin su geçirmez, weather sealant gibi özelliklerini öne çıkartsa da siz yine de makinenizin yağmurluğunu, çantanızın yağmurluğunu yanınıza mutlaka alın. Ben bir tane fotoğraf makinemi hatta yağmurluğun içinde olmasına rağmen e, Nepal'de bozdum. <laughs> Şu fotoğraf o makinenin son fotoğrafı. Bu dönemde ben yanıma kilitli fermuarlı buzdolabı poşetlerinden alıyorum. Pasaportumu, S D kartlarımı, ıslanmasını istemediğim şeyleri bunun içerisine koyuyorum. S D kartları biraz daha yüksek kapasiteli almakta fayda var. Çünkü yağmur yağarken S D kart değiştirmeyle uğraşırken makinemiz zarar görebilir. Bu dönemde illaki yağmur yağacak. <laughs> Ona hazırlıklı olun. E, tropik yağmur olduğu için hava çok soğuk değil, hatta sıcak diyebileceğim seviyelerde. Ben bu dönemde yanıma e, ayakkabı yerine sandaleti tercih ediyorum. Daha rahat oluyor. Tabii yürürken çamur falan filan biraz <laughs> haşır neşir oluyoruz ama e, bence sandalet daha pratik oluyor. Hem tapınaklara giriş çıkış yaparken de sandaletin çıkartılması, oralara girilmesi daha kolay. Bu dönemde Nepal'e gidiyorsanız yanınıza kolay kuruyan pantolon, tişört almakta yarar var. Yağmurluk tabii ki mutlaka şart. Everest'i fotoğraflamak için giden arkadaşların işi biraz zor. Hava kapalı olduğu için Everest'te bazı yerlerden kolay bir görüş alamıyoruz. Aynı zamanda Çitvan bölgesine vahşi yaşam fotoğrafı çekecek arkadaşlar varsa bu bölgede birçok yer kapalı olma ihtimali var. Gitmeden önce kontrol etmekte çok büyük fayda var. E, oteller kapalı olabilir, parkın kendisi kapalı olabilir. Trekking yapacak arkadaşlar için trekking rotaları kapalı olabilir. E, daha önceki videoda söylediğim gibi uçuşlar iptal olma durumu var. Yani Everest View e, uçuşu yapacaksanız bunlar muhtemelen iptal olacaktır. E, eğer diyorsanız ki ben Nepal'e herkesin gittiği, esas turistlerin olduğu dönemde gitmek istiyorum. Daha turistik gezmek istiyorum. Bu dönemde Ekim ve Aralık ayları arasında yer alıyor. Bu dönemlerde giderken biraz otel rezervasyonları falan önden yapmakta fayda olabilir. <laughs> Uçuş rezervasyonlarını falan. Bu videonun sonuna geldiğimizde benim söyleyeceklerim bu kadar. Bana vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.